Prohunt 2025'te. Derya'nın tabancaları var şimdi yanımızda. Biraz bunlara dair bilgi sahibi olalım. Hangi modeller var, özellikleri nedir? Sizden rica edelim.
Tabii ki. Öncelikle DY9 modelimizle başlamak istiyorum sizlere.
Evet.
Makine kimya endüstrisinde satışa sunduğumuz bir model. Şu anda İstanbul ya da Ankara şubelerinden 4 rengine ulaşabilir kullanıcılar. Polimer bir alt gövdeye sahip, 670 gram toplam bir ağırlığımız var. 10 santim namlu boyumuz var. Evet, 15+1 kapasitemiz var. Şöyle söyleyeyim, gezde yeşil fosfor, arpacıkta ise kırmızı bir fosfor kullandık. Atıcı direkt gözünün önüne getirdiği zaman hemen odaklanabiliyor hedefe. Tetik ağırlığımız 2 kilo 800 gram. Reset mesafemiz gayet kısa. Şimdi ucunda kompansatör görüyorsunuz. Şu anda bu versiyonu henüz satışa sunulmadı ama bu versiyonu da satışa sunacak. Biz çok çeşitli üst kapak modellerimiz var. Değiştirilebilir. Renkleri mevcut. Çok
Şu anda MK'deki hangisi? MK'deki olan şu düz model mi acaba? Bu değil sanıyorum.
Bakın yok, bu daha henüz satışa sunulmadı ama şunu şöyle bahsedeyim size.
Tamam. Hı.
Şimdi elimize almışken bu da DY9'un kompakt modeli. Z modeli olarak geçiyor.
Tamam.
Ama şöyle elinize aldığınız zaman bunun minimalize olduğunu görüyorsunuz. Fakat şarjör kapasitesi aynı. Burada da 15. Bu da çok önemli bir detay.
Doğru.
Evet, bunu da çok yakında makine kimya endüstrisinde satışa sunacağız.
Göreceğiz. Şimdi ben şöyle bir alayım. Şöyle sürgü düşürme mandalı burada. Şarjör yanımızda yok sanıyorum.
Evet.
Tetik emniyeti var. Düz bir tetik korkulu var. Yine burada ufak tırtıklar var. Destek elin işaret parmağıyla tutabilmek için. Burada ön ve arka tarafta kertikler var. Rahat kurulum sağlaması için. İrca yayı ne sert ne yumuşak. Orta bir irca yayı var. Ya bu site'larda yani ön ve arka bir anda tabii öne aldığınızda şu şekilde, nişan aldığınızda gez ve arpacık da net şey söyleyemiyorum.
Evet.
Yani hedef almanızı kolaylaştırıyor.
Hedefe odaklanabiliyorsun.
Ben de aynı fikirdeyim.
Evet.
Birçok modelde de aynı şeyi söyledim. Kabze kapakları var değişen.
Değiştirilebilir. 3 boyutu var.
Yine 3 farklı, tamam. Ön tarafta yine kertikler var. Parmağın rahat oturması açısından. Ben büyük elli bir kullanıcıyım. Tabii şarjör olmadığı için şu anda hesap edemiyorum ama benim elime oturuyor şu haliyle. Onu söyleyelim. DY9Z bu.
Evet.
Az önceki tabii daha ilk gösterdiğiniz bize bu yakında da gelecek olan Bunu tabii bazı farklı...
Bu şöyle düşünelim, kompansatör olmadan düşünelim. Şu anda makine kimya endüstrisinde satışta bu model.
Onda makbel var mı?
Var. Onda magwell var.
Tamam, makbel bu önemli.
Aynen.
Şimdi artık tabanca üreten firmalar makbelli üretiyor. Ben de bunu destekliyorum. Çünkü serçe parmak gerçekten tabanca geri tepmesinde, yani şu dengeyi sağlamada inanılmaz bir destek unsuru. Yani şarjör değiştirmedeki hızın yanında tutuşu da kuvvetlendiriyor bu makbel. Kendinden geliyor olması bu güzel bir özellik. Bunu söyleyelim. Ben dediğim gibi düz tetik korkuluğunu da seviyorum. Gelecek olan modellerde kompansatör vidası olacak. Kompansatör de olacak değil mi?
Tabii, tabii ki.
Tamam. Bu da şöyleydi. Şöyle bir göstereyim. Arkası. Diğer taraftan da görüntüsü bu. Şimdi bir de diğer modelimize Bülent Bey anlatmanızı rica edeceğim.
Tabii ki. Melik modelimiz de makine kimya endüstrisine satışa sunmuş olduğumuz bir model. 17+1 kapasiteye sahip, 970 gram gibi bir ağırlığa sahiptir. Çift kitleme sistemimiz vardır.
Üst çelik, alt alüminyum mu bunda?
Evet, üst çelik, alt alüminyumdur. Bu kapaklar değiştirilebilir, polimer olabilir, ahşap olabilir, farklı renkleri olabilir, işlemeli olabilir. Birçok versiyonu vardır. Gerçekten.
Beretta F92 bilenler bilecektir.
Evet, evet. Tetik ağırlığı da 1 kilo 700 gram gibi. Çok tatlı bir tetik ağırlığı var. Gerçekten seri kullanıma çok uygun bir model.
Tamam, şöyle bir de ben almak istiyorum.
Tabii.
Ahşap kabze kapağı var. Gayet de şık bir kabze kapağı. Yani görsel olarak insanın hoşuna gidiyor. Tutuşu da etkiliyor neticede. Şu tırtıklar.
Tabii ki.
Şöyle bir cayayı da çok güzel, yumuşacık.
Hakimiyeti kolaylaştırıyor.
Tabii bunlar da üst kapakta emniyet kilidi bulunuyor. Yani şöyle düşürdüğünüzde, şöyle yapayım. Kurduğunuzda şu an atışa hazır. Emniyetli hale getirdiğinizde horoz düşüyor. Tetik de boşa düşüyor.
Patlama gerçekleşmiyor, evet.
Evet, sökmeyi de yine buradan yapıyorsunuz.
İğneyle
Ağır değil. Taşınabilir bir tabanca olduğunu söyleyelim. Bu işlemeli. Yan tarafta da diğerleri de farklı tasarımları var. Üst siyah veya böyle haki renkler var. Metal ağırlıklı renkler var. Şu güzelmiş. Melik yazılı olan bu. Bu mesela hoşuma gitti. Evet. Bunu da bu şekilde bırakıyorum. Vatandaşların ilgisi en çok hangisine oluyor? Polimerlere mi yoksa çeliğe mi oluyor?
Şimdi tabii herkesin kendine göre bir alanı var. Dolayısıyla bu modelde de hayranlık duyanları var. Melik modelimize, DY9 modelimize de bayağı bir hayranlık duyan arkadaşlarımız var. Fakat şu kompakt model benim gözlemlediğim 2-3 gündür fuar açık şu anda. Özellikle ilgiyi Z modelimiz çekti. Kompakt olması, şarjör kapasitesinin kompakt olmasına rağmen 15 olması, taşıma için yani bunu belinize taktığınız zaman otomatikmen kayboluyor. Yani görüntüden dolayı kaybolma hissini verdiği için bu model şu anda ilgi çekiyor, tercih ediliyor.
Tercih ediliyor. Harika. Teşekkür ederiz Bülent Bey tekrar.
Rica ederim, rica ederim.
Başarılar diliyoruz size. Kolaylıklar diliyorum.
Sağ olun, sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.